Geçmiş yüzyıllardaki eğlence dünyası günümüzdeki gibi stand-up kültürüyle değil, daha çok seyir zevkine göre şekilleniyordu. Dönemin en büyük seyir zevki ise insanların garip buldukları hatta ucube olarak nitelendirdikleri kimselerdi. A B D'de dünyaya gelen Ella Harper isimli kadın da bir dönem gösteri dünyasının en önemli figürlerinden biriydi. Doğuştan gelen ve dizlerinin tersine doğru büyümesine neden olan hastalığı yüzünden Deve Kız lakabı alan Harper bu acımasız gösteri sektörünün en popüler karakterine dönüştü. Gelin Harper'ın hikayesine daha yakından bakalım. bin sekiz yüz yetmiş yılında Amerika Birleşik Devletleri'nde doğan Ella Harper'ın doğuştan gelen nadir bir hastalığı vardı. Genu recurvatum isimli hastalık nedeniyle Harper'ın dizleri diğer insanlarınkinden farklı olarak geriye doğru gelişmişti. Bu yüzden de yaşamı boyunca elleri ve ayakları üzerinde yürüdü. Ancak genç kızın bu sıra dışı durumu bölgedeki yerel sirklerin dikkatinden kaçmayacaktı. Öyle ya, eğlence arayışındaki insanlar için Harper bulunmaz bir nimetti. İşte bu farklılık henüz on iki yaşındayken onun yaşadığı bölgedeki sirklerde gösteriler yapmasına yol açacaktı. Dahası kısa sürede popüler hale gelecek ve ünü bölge halkıyla sınırlı kalmayacaktı. Günün birinde Harper'ın gösterisine denk gelen bir adam genç kızın potansiyelini fark edince onu büyük şehirlerdeki gösterilere davet etti. Böylece Harper'ın şöhreti ulusal bir hale gelecekti. Artık gittiği her yerde büyük ilgiyle karşılaşıyor, fotoğrafları yerel ve ulusal gazetelerin sayfalarında boy gösteriyordu. Özetle o eğlence dünyasının aranan yıldızı haline geliyordu. Bir de Deve Kız lakabını kazanması var ki bu da tamamen sirk yönetiminin işiydi. Yetkililer genç kızın sıra dışı görünümünün yeterli olmayacağını düşünmüş olacak ki sahneye yanında bir deveyle çıkmasına karar vermişti. Lakabı da bu şekilde ortaya çıktı. Ancak sadece lakap olarak kalmadı. İnsanlar bir süre sonra Harper'ın gerçekten de yarı deve olduğuna inanmaya başladı. Öte yandan sahip olduğu popülarite Harper'ın sirkte geçirdiği yıllarda iyi para kazanmasını da sağlamıştı. Öyle ki profesyonel gösteri dünyasında çalışmaya başladıktan yalnızca dört yıl sonra emekli oldu ve ailesinin yanına döndü. otuz beş yaşına geldiğinde evlendi ve iki çocuğu oldu. Ancak trajik şekilde ikisi de henüz bebeklik dönemindeyken yaşamını kaybetti. Harper ise sahip olduğu sıra dışı tuhaflığına karşın yaşama tutunmaktan hiçbir zaman vazgeçmese de kolon kanserine yakalandı ve elli bir yaşında hayatını kaybetti.